Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kuduri'de abdestin farzlarını, sünnetlerini, mustahaplarını okumuştuk. Şimdi okuyacağımız konu abdesti bozan şeyler. Hangi şey abdesti bozar onu okuyoruz. Ee, benim önümde Kuduri kitabı var Arapça. Ben ondan okuyorum ve mana vermeye çalışıyorum. Vel maani nâgizatu lil vuzu'i. Abdesti bozan şeyler hepsini söyleyecek. Ne abdesti bozuyor? Kafamızda bir şey kalmayacak. Abdesti bozan şeyler nedir? Birincisi küllü mâ harace mines sebileyni. İki yoldan çıkan her şey. Ee, İslamiyet'in bazı kurallarını öğrenmekte ayıp yoktur. Biz burada abdestin bozan şeyleri öğreneceğiz. Guslü öğreneceğiz. Guslü bozan şeyleri öğreneceğiz. Bunları öğrenmek ayıp değildir. Bazı terimler, kelimeler geçebilir. Ya böyle ayıp şeyler konuşulur mu diye ama kitaplarımız bunları yazmış. Niye? Öğrenelim diye. İki yoldan çıkan her şey abdesti bozar. İki yoldan kasıt ön ve arkadır. Şimdi buraya dikkat edelim. İki yoldan çıkan her şey dedi. Şimdi bir şey, bir necaset, bir pislik iki yoldan birinde gözükmüşse, ortaya çıkmışsa abdest bozulur. Bundan sonra başka şeyler söyleyeceğiz. O söyleyeceğimizi bundan ayıralım diye böyle tarif ediyoruz. Ön ve arkadan herhangi bir necaset ortaya çıkarsa, ne demek? Sağa sola yayılmazsa, başka bir yere gitmezse, yayılmasa bile o gözüktü, vücuttan dışarıya çıktı o, o orada kalsa bile, hiçbir yere yayılmasa bile, hiçbir yere gitmese bile abdest bozulmuştur. Yani insanın vücudundan necasetin asıl çıktığı yer zaten ön ve arkadır. Asıl abdesti bozan, asıl abdesti bozan şey insanda ön ve arkadır. Yani ufak tuvalet ihtiyacı diyelim, büyük tuvalet ihtiyacı. Bunların çıktıkları yer asıldır. Öyleyse buradan bir şey çıktığı vakitte, çıkıp orada gözüktüğü vakitte hiçbir yere yayılmasa da abdesti bozar. Daha ne abdesti bozar? Veddemu. Kan bozar. Kan. Daha vel gayhu. Gayh da İrindir. İrin. Bir insanın sivilcesi vardır. Sivilce. O sivilceyi patlatır, sivilceden irin çıkar. Buna irin diyoruz. Bir yerde bir yarası vardır. Yarayı patlatır, oradan bir irin çıkar. Kan çıkmaz. Şunu diyemezsin, ya kan çıkmadı ki bende, niye abdestimi bozayım? İlla abdestin bozulması için kanın çıkması gerekmiyor. Kan çıktı, irin çıktı, daha ne çıktı? Vas sadidu. Sadid de sarı sudur. İnsanın bazen vücudunun bazı yerlerinde bir rahatsızlık vardır. Sarı su çıkar. Ya bu sarı kana benzemiyor. Bu irine benzemiyor. Bundan dolayı mı da ben abdestim bozuluyor? Evet, ondan dolayı da bozuluyor. Kan olabilir, irin olabilir, sarı su olabilir. Bunlardan dolayı da abdest bozulur ama bunun bir şartı var. Bu demin bahsettiğimiz ön ve arkadan çıkan necaset gibi değil. Kan, irin, sarı su abdesti bozar. Ne vakitte? İzâ harace minel beden. Bedenden çıkıyor. Fetecâvez ilâ mevzi'in yelhakuhu hukmü tathir. Ee, nereye çıkıyor? Ee, yani vücuttan çıkıyor. Taharet hükmü, taharet hükmüne tabi olan bir yere ulaşırsa. Bunu daha iyi anlamanın yolu şudur. Bir tane bir yaramız var. Yaramız var. Veya yaramız yok. Elimizin üzerine bir yere bir çizik geldi. Çizik geldi, açıldı ve oradan kan çıktı. Bakın kan çıktı. Kanı görüyorum. Veya büyük bir yara. İlla bunun iğne tepesi kadar olması gerekmiyor. Veya büyük bir yara, yara kalktı. İçindeki kan, içindeki irin veya sarı su gözüküyor. Fakat sadece gözüküyor. Olduğu yerde duruyor. Yani bulunduğu yerden yıkanması gereken başka bir yere geçmiyor. O yaranın dışındaki yeri yıkamam gerekiyordu. Bu yara, yara yıkanmaz diyelim. Onun ölçüsü var. Ama yaranın dışında sağlam bir yer varsa, o sağlam bir yere gitmiyorsa, sağlam bir yere sebil, sebil deniliyor. Sebil bir suya diyoruz değil mi Türkçe'de? Sebil, akma olayı. Akma olayı olmuyorsa, olduğu yerde duruyorsa, tepede adamın parmağı kanamış diyelim veya eline bir şey batmış diyelim. Burada kan gözüküyor. Göster diyor sana. Bu kanı parmağınla şöyle silip almadıysan, parmağına böyle bazen silip alınabiliyor şöyle. Parmağını silip alıyorsun. Veya üzerine mendil yapıştırıyorsun. Mendili kaldır. Kan ne oldu? Mendile geçti. Veya duruyor orada. Duruyor. Adam cübbesini giyiyor. Cübbesini giyerken kan cübbeye değdi. Ne demektir? Bulunduğu yerden ayrıldı demektir. Bulunduğu yerden ayrılmadığı müddetçe Kan, irin, sarı su abdesti bozmaz. Kanın, irinin, sarı suyun abdesti bozabilmesi için bulunduğu yerden yıkama hükmü kendisine geçen yere akması, geçmesi gerekiyor. Geçmiyor. Eliyle aldığı vakitte bile o yerinden çıkmış demektir. Bu sağa sola çıkmadı. Sadece tepede kaldığı müddetçe bu bununla abdest bozulmaz. İnsan onu hiçbir yere değdirmeden ben böyle namaz kılarım diye düşünüyorsa o yerinden çıkmadan kılabilirsin. Ama kıldığın vakitte kalktın, ettiğin vakitte baktın akmış bu, yerinden ayrılmış. Yerinden ayrıldıysa namazı bozuyorsun, gidiyorsun bir daha abdest alıyorsun. Tamam. Devam ediyoruz. Daha ne abdesti bozar? Vel kay'u, kusmuk, kusmak. Kusmak. Ne kadar kusmak abdesti bozar? Bunun ölçüsü var. İzâ kâne mil'el femi. Ağız dolusuysa. Niye ağız dolusu? Az bozmuyor da ağız dolusu bozuyor. Yani bir insan birazcık kustu diyelim. Birazcık. Bunda sıkıntı yok. Ağız dolusu olduğu vakitte o kusmak nereden geliyor? Midenin alt tarafından geliyor. Yani necasetin, necaset torbasının bulunduğu yerden geliyor. Bu ne anlama geliyor? Senin vücudundan necaset çıktı anlamına geliyor. Az bir şeyi kustuğun vakitte bu yukarıdan çıkıyor. Karnın içinden çıkıyor. Karnın içinde necaset yok ki, pislik yok ki. Tamam, e, biz ona yine pis diyoruz. Ağızdan çıktı ama necaset hükmünde değildir. Necaset hükmünde olmadığı için ağız dolusu değilse bir kusmuk o abdesti bozmaz. Ağız dolusu olduğu vakitte abdest bozulur. Daha ne bozar orucu? Orucu diyoruz. Ne orucu? Namazı. Oruç Ramazan'da kaldı. Daha ne bozar abdesti? Ve nevmü, uyumak. Şimdi uyumayı iyi anlayalım. Bize burada uyumayı, bize burada uyumayı üç şekilde anlatacak. Üç şekil verecek. Üç şekil. O üç şekilde olursa uyku abdesti bozar. Üç şeklin dışında uyursan abdestin bozulmaz. Yani her uyumak abdesti bozmaz. وَالنَّوْمُ, uyumak abdesti bozar. Ne oldu halde? Muzdaci'an. Yere yatmış, uzanmış, yan tarafına yatıyor. Yere yatmış, yan tarafına olarak yatıyor. Yattığı vakitte ne oluyor? Onun abdesti bozuluyor. Birincisi bu. Yani yan yatarak. Yatıyorsun ama yan yatıyorsun. Daha ev müttekien, Dizleri var. Dirseklerini almış. Dirseklerini dizlerin üzerine koymuş. Yani ne yapıyor böyle koyduğu vakitte? Öne doğru meyilli yatmış oluyor, uyumuş oluyor. Arkaya doğru meyilli değil. Eğer ben böyle yatarsam, böyle uyursam oturduğum yerde kollarımı buraya koymuyorum. Gayet arkada ama ne zaman kollarımı öne doğru eğdiğim vakitte mak'at deniliyor. Oturduğun yer. Mak'at yerden kesilmiş oluyor. Yerden kesilmiş oluyor. Yerden kesilirse mak'atın, bu şekilde uyursan abdest bozulur. Yere yatağa yatmış ama yan yatmış. Ya sağına veya soluna. Sırt üstü bir şekilde yatmamış. Daha ev müsteniden ila şeyin, bir şeye yaslanıyor. Lev uzile sakada. Ama nasıl yaslanıyor? Ben burada rahle var diyelim. Veya sırtım var diyelim. Sırtımda arkada bir tane tahta var. Veya bir rahle var arkamda. Oraya yaslanmışım, uyuyorum. Biri geliyor. Yaslandığım şeyi çekiyor. Yaslandığın şeyi çektiğin vakitte eğer yere düşersen, yere düşüyor isen bu şekilde uykuda abdesti bozar. Çünkü burada abdesti bozmayan bir husus var. Bak, yere yan yatarak dedi. Ellerini öne, diz, ayaklarını dayayarak yatmak dedi. Herhangi bir şeye yaslanıyorsun, yaslandığın şey çekildiği vakitte yere düşmek dedi. Bunlardan biz anlıyoruz ki uyku umumi olarak abdesti bozmuyor. Abdesti bozan böyle haller. Öyleyse biz de buradan ne çıkartıyoruz? Bir insan nasıl uyursa eğer abdesti bozulmaz. Bir insan mak'at, yani tahiyyata oturuyoruz ya, tahiyyata oturuyoruz. Veya bağdaş kurarak yere oturuyoruz. Bağdaş kurduğum vakitte yani altın yere tam yapışırsa, yerden bir bağlantıyı kesmezse, yani vücutta herhangi bir gevşeme olmazsa, niye? Hani vücutta gevşeme olunca abdest bozulur mu? Aslında vücutta gevşeme olunca abdest bozulmaz. Vücutta gevşeme olduğu vakitte insan kendisinin elinde olmayarak vücudundan gaz çıkar. Gaz. Yani ona yellenme diyoruz ya. Yellenme çıkar. Çıkabilir. İlla çıkacak diye bir şey yok. Yellenme çıktı bak abdest bozuldu. Yani aslında uyumakta abdesti bozan şey uyuduğun vakitte yellenme olmasıdır. Bu üç zikrettiğimiz halde yellenme olma ihtimali yüksektir. Yan yatarak, öne yaslanarak, bir şeye yaslandığı vakitte çekildiği vakit, ama makat tam yerdeyse o nasıl oluyor? Şimdi birincisi bundan ulema çıkartıyor ki ne zaman bir insan ayakta uyuduğu vakit ayakta uyuyabilir mi?
Yani ayakta uyumaya, uyuyabiliyorsan ayakta sıkıntı yok diyor. Veya tam yere yapışmışsan bunda sıkıntı yok. Yani bu hallerde uyuyorsan abdesti bozulmaz ama ne vardır? E, şüphe üzerine farzlar bina edilmezler. Yani gerçekten uyudun, makatın sağlam olduğunu düşünüyorsun, hava kaçırmadığından eminsin, benim abdestim bozulmadı. Yani varsa bir imkanın abdest al, ne olacak ki? En azından şüpheden kurtulmuş olursun. Şüphe üzerine bir hüküm bina edilmez. Ee, devam ediyoruz. Daha ne abdesti bozar? Vel galebetu vel galebetu <clears throat> e, alel akli, aklını kaybetmesi, aklına, aklının galip olması, aklının gitmesi. Akıl neyle gider? İki şeyle gider. Bir, bil igmai vel cununi. Ya bayılarak, bayıldı, artık kendinde değil bu adam. Bayılarak aklının gitmesi geçici olarak gidiyor. Ve de vel cunun, delilik. Delilik de biraz daha kalıcıdır. Yani bir insan deli olduğu vakitte o delilikten çıkması biraz zordur. Binde bir de olsa delilikten ayrılma olayı vardır ama insan böyle olduğu vakitte, yani baygın, baygın adam ne yaptığı belli değil ki. Yani kendinde değil. Bu her şey yapabilir. Dolayısıyla nasıl, nasıl yatarsa yatsın baygın olduğu vakitte buna aklı gitti denilir. Veya deli olduğu vakitte deli zaten bırak abdesti, mesela adam beli üstünü başını açıyor, yırtıyor. Olur orta her yerde. Yani bunun ne yaptığı ne ettiğini biz anlayamayız. Kendisi de ne yaptığını farkında değildir. Abdestini kaçırmıştır ama belki bırak yerlemeyi belki üstüne yaptı. Farkında değil. Öyleyse delilik veya şimdi deliye namaz farz değil zaten. Peki biz niye bu deliye namaz farz değil de abdest niye gerekiyor o zaman? E abdest sadece namaz için mi gerekiyor? Belki mushafı, Kur'an-ı Kerim'i eline alacak. Belki bunu Kabe'ye götüreceksin. Kabe'ye girecek, Harem-i Şerif'e girecek, belki tavaf yapacak orada. Ya, tavafta da abdest lazım. Yani illa namaz olarak zaten bu delidir. Nasıl namaz kılacak diye düşünmeyelim. Abdestin gerekli olduğu başka yerler var. Oralarda bunun abdesti var mı yok mu? Tabi bunun abdesti bozulmuş oluyor ama bu mazeret sahibi olduğu için mazeret e, orta buna Kur'an-ı Kerim verilmez. Çünkü Kur'an-ı Kerim verdiği vakit belki yırtabilir de atabilir de. Çünkü Kur'an'ın olduğunu bilmiyor. En azından böyle yerlerde dikkat ederek en azından buna herhangi bir kaplan, herhangi bir örtüyle ne yapılabilir? Kendisine Kur'an-ı Kerim verilebilir. Ee, daha ne abdesti bozar? Vel kahkahatu. Kahkaha atmak. Bir tebessüm var. Tebessüm. Müslümana yakışan tebessümdür. Müslümanla kahkaha kahkaha demek böyle e, ses çıkartarak ses çıkartarak gülmeye. Yani şi, e, gülmenin şiddetine, gülmenin şiddeti nasıl oluyor? Yanındaki bir kişinin duymasıyla oluyor.
Yanındaki bir kişi senin gülmeni duyduysa sen şunu diyemezsin, ben kahkaha atmadım ki ya. Tamam da kahkahada ne anlıyorsun sen? Bizim burada kastettiğimiz kahkaha, kahkaha deniliyor ona. Türkçe'de kullanıyor ya, adam ne kahkaha atıyor deniliyor ya. Burada kahkaha namaz kılarken yanındaki şahıs benim güldüğümü duymuşsa bunun adı kahkahadır. Kahkaha namazı bozar ama hangi namazı bozar? Her namazı bozmaz. Bozduğu namaz var. Fî kulli salatin rükû'in ve sucudin. Kendisinde rükû ve secde olan namazları bozar. Bundan ne anlıyoruz? Cenaze namazında rükû ve secde var mı? Yok. Tekbir var. Tilavet secdesi. on dört yerde secde ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. Bunları okuduktan sonra secde yapmak vaciptir. Ama ne yapıyorsun? Ayağa kalkıyorsun, direkt secdeye gidiyorsun. Secde var ama tilavet secdesinde rükû yok. Cenaze namazında her ikisi de yok. Yani cenaze namazında tilavet secdesinde bir insan kahkaha atarsa bunun namazı bozulur ama abdesti bozulmaz. Ama rükû ve secde kendisinde olan bir namazda namazda kahkaha attığı vakitte, yani yanındaki kişi bunu duyduğu vakitte abdest bozuluyor. Abdest bozuluyor, namaz da bozuluyor. Peki kahkaha atmakta, gülmekte insanın vücudundan bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor. Niye ama abdesti bozuluyor o zaman? Abdesti niçin bozuluyor? Sen Allah'ın huzuruna durmuşsun. Ciddi olman gerekiyor. Vakarlı olman gerekiyor. Allah'ın huzurunda gülüyorsun. Mevla ceza olarak diyor ki git bir daha abdest al diyor. Ceza olarak. Manevi bir şekilde bozuyor. Yoksa öbürlerindeki gibi böyle vücuttan bir şey çıkma etme şeklinde değildir. Tamam. Şimdi burada guslün farzlarına geçmeden önce bu konu bitti. Abdesti bozan şeyler bitti. İnsanın aklına şöyle bir şey gelebilir. Bu önemli. Yellenmek diyelim. Hava kaçırmak. Yani e, daha güzel ifadesi hava kaçırmaktır. Hava kaçırma olayı olduğu vakitte abdesti bozan şey hava kaçırmakta koku ve sestir. Koku ve ses. Yani hava insanın midesi, karnı gaz yapabilir. Gaz yapabilir. E, bu senin bunun önüne geçemezsin, engel olamazsın. Bu bir hastalıktır, olabilir. İnsan namaza durar. Namazda eğiliyor, kalkıyor, rüküye, secdeye gidiyor, gittikçe habire gaz yapıyor. Gaz yaptığı vakitte kendisinden, arkasından bir şey çıktığı vakitte eğer ses yoksa Koku da yoksa buna e, yel deniliyor. Yellenmek başka, yel başka. Hani bir yel vurdu buradan geç dersin ya, böyle bir, bir rüzgar gibi bir hava gibi bir şey geldi gitti buradan. Ona yel deniliyor. Bazı insanlarda böyle bir hastalık vardır. Bu insanlarda böyle bir özür vardır. Yel olayı, yel. Yellenmek, hava kaçırmak. Yani ben kibarcasını söylüyorum. Daha hoş olmayan bir kelime var ya, Türkçe onu kullanmıyorum. Bu resmen e, insan kendisi yellendiği vakitte başkası duymasa da kendisi duyuyor zaten. İlla yellenmeyi kahkahadaki gibi yanındakinin duyması gerekmiyor. Koku oluyor veya ses, ama yel olayı böyle bir hava gibi bir şey fark ediyorsan ediyorsan, bunun önüne geçemiyorsan, böyle bir şey varsa bu bir mazerettir. Her yelden sonra abdest alınması gerekmiyor. Ama gerçekten bir ses işitiliyorsa, e, ama bu yellenme olayı da insana devamlı meydana geliyorsa, yani hiç yellenmeden namaz abdest alma imkanı yoksa, öğle vaktini düşünelim. Öğle ile ikindi arasında, öğle ve ikindi arasında insan habire yelleniyor. Veya insan habire, habire parmağından kan akıyor veya bir irin akıyor. Bir dakika bile onun durma ihtimali yok. Habire akıyor. Namaz vakti boyunca böyle bir insan o kan kendisinden aksa da namaz kılıyor, abdest alıyor. Ve buna özürlü deniliyor. Özrün birinci şartı kendisinden bir şeyin akması, abdesti bozacak bir şeyin gelmesi ve bunun devam etmesidir. Ne zamana kadar? Bir vakit dolar. İlla bu öğle ikindi arası olması gerekmiyor. İkindi akşam, akşam yatsı kafamıza göre hangi vakitte olmuşsa. Bu devam ediyorsa bu adam özürlü oldu. Şimdi özürlü oldu. Ne yapacak bu adam? Özürlü olan bir kişi vakit girdikten sonra abdest alacak. Vakit girdik. Öğlen bir buçukta oluyor. Bu adam özürlü. Kalkıp bu adam on ikide abdest aldığı, on ikide aldığı abdestle bir buçukta namaz kılamaz. Bir buçuk olduğu vakitte o kişinin aldığı abdest bozuluyor. Yeni bir abdest alıyor. Abdestten sonra bir dahaki namaz vaktine kadar ne kadar yellenirse yellensin, ne kadar kendisinden kan akarsa aksın o şekilde namaz kılacak. Bu özre başladı şimdi. Özür devam ediyor. Bu özür ne kadar devam eder? Ne zaman bu özür sona erer? İkindi vaktine girdik. Bir kere bile yellenmiş olsa özür devam ediyor. Tamamen yellenmesi gerekmiyor. Tamamen kan akması gerekmiyor bir dahaki vaktine kadar. Her vakitte bir kere bile o kendisinin başına gelen olay devam ediyorsa, bir kere az da olsa özürlü devam ediyor. Böyle devam ediyor. Bir ay, iki ay. Ne zaman sona erecek bu? Hangi vakit arasında hiç bu olay başına gelmezse eğer, yellenme olsun, kan akma olsun, bir kere kesilmişse, kesilirse özür sona erdi. Bitti. Ne yapacak o zaman? Normal özürlü değilmiş gibi namaz kılacak. Özürlü bizim dinimizde niçin önemli?
Birkaç meseleden dolayı önemli. Birincisi, özürlü olan bir kişi. Şimdi özürlü deyince sakat diye anlamayalım. Onlara da biz özürlü. Ama buradaki özürlü, bu anlattığımız konuda anlayalım özürlüyü. Özürlü olan bir kişi, özürlü olan bir kişi özürlü olmayana namaz kıldıramaz. İmamlık yapamaz. İmamlığa geçirildiği vakitte özürlüyse ben özürlüyüm. Özürlüyüm. Onun imamiyeti olmaz. İkincisi, özürlü olan bir kişi bu vakitlere dikkat edecek. Eğer kafasına göre namaz vakti girdikten sonra abdest almazsa eğer, bu kişi abdestli olmuyor. Abdestim var zannediyor, namaza duruyor, bir abdesti yok. Çünkü özürlü olan kişi mutlaka vakit girdikten sonra abdest alması gerekiyor. Anlaşıldı? Bunlara dikkat etmemiz lazım. Bunlara dikkat edersek abdestimizi bozmayız. Sağlıklı, sıhhatli abdesti almış oluruz İnşallah. Evet, buradan sonra gusle giriyor. Burada kalalım. Bir dahaki dersimizde gusülden sonra inşallah devam edelim. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.